Herkese selam arkadaşlar.
Benle mi başladın?
Evet.
<laughs> Merhabalar.
Aslında bir önceki videoda yine aynı kıyafetlerimiz var üstümüzde.
Evet, aynı kıyafetlerle.
Ben değiştirdim sadece.
Ben değiştirmedim.
Olsun. Bir akşam çayına geldik. Bir de pişti oynayacağız bugün.
Evet, o yüzden hazırlıklar yapıyoruz. Kübra kendi şey popcorn yapıyor. O güzel yapıyor onu.
Evet.
Ben de meyve yıkadım biraz. Bunu da Ayşe'den getirmiş.
Evet. Ben de buraya getirdim tadın diye.
Ee, evet.
Çok güzel.
Kayısı getirmiş Kübra. Birazcık böyle şeyimiz var, keçi boynuzumuz.
Çok severiz keçi boynuzunda.
Ondan sonra birazcık da çerezimiz. Bir de Kübra mısırlarımızı koyduk mu? Çayımız da hazır.
Çayımız da burada. Valla çayı beraber içmeyi seviyorum ben.
Evet, ben ben çayı çok seviyorum zaten çay.
Evde çay aramıyoruz ama buraya gelince insan bir seviyor.
Akşamları çok çay içmiyoruz ama böyle beraber olundu mu güzel oluyor.
Evet, topluluk da oluyor.
Evet. Sen şimdi ayarla.
Böyle mısırları koyduk. Pazarın mısırı bu yine.
Hmm.
Hatta bitti, yarın yine alacağım. Yazın pek yenmiyor aslında mısır ama.
Evet. Tuzunu
Açıldı mı? Aç.
biraz basılı tut.
Açamadım ben bunu. Tamam. Tuzu biraz fazla olsun. Aynen öyle. Bu da tuzlu güzel oluyor çünkü.
Evet.
Kapağı burada mı?
İstersen tak içeride şarjda.
Eğer olmazsa takarım sonra. Şu anlık idare ediyor da. Büyük bardak istiyorum ben.
Tamam. Canıma minnet.
Kal Şunlar mesela olabilir, şu yeşiller.
Bunlar şunlar.
Evet. Oyun oynarken oyun bozuluyor çünkü.
Evet. <laughs>
İddiasına giriyoruz yine bugün. Ne iddiası acaba?
Valla dondurmasına herhalde ha?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Daha güzel bir şeyine girelim. İddialı olsun.
Yemeğine mi?
E, yemeği olabilir.
Ya yemeğine diyorum, yemek yapıyoruz burada beraber. Sen giriyorsun mutfağa, ben bir şey anlamıyorum.
Ücretler sizden. <laughs> Ücretler sizden oluyor, yapmak benden.
Alması bizden, yapması senden ha?
Evet. Siz kazanırsanız biz, e, ücretler bizden olacak. Yanlış anlaşılmasın.
Yapması benden olacak o zaman ha?
Evet.
<laughs>
Evet. <laughs> Yine beraber yaparız ya.
Aynen. Çayları koymuyorum daha. Pişsin ondan sonra koyalım değil mi?
Fark etmez. Ne yapıyorsunuz?
Valla buraya adapte olmaya çalışıyorum. <laughs> Bugün sersem gibiydim. Hiçbir iş yapmadım. Sadece yemek yaptım. Birazcık örgü ördüm. O kadar. Başka hiçbir şey yapmadım.
Biz de öyle ya. Biz de yemek yaptım işte ben de bugün.
İşte hani sen gittikten sonra yemek yedik zaten.
Evet.
Ondan sonra işte mutfağı topladım. Mutfağa batmış.
Ben de editimi yaptım işte. Şimdi de yükleniyor. Çok güzel patlıyor. Oy.
Şurası biraz hava alması gerekiyormuş. Daha iyi patlaması için.
Evet, Zafer de söyledi ya. Takipçilerimizden Berna Hanım da demişti galiba. Oh süper.
Pıtır pıtır.
Yiyebileceğiz mi biz bunların hepsini? Çok gibi görünüyor. Yemekte yedik ya.
Bitti zaten.
Evet. Biraz böyle kalsın da.
İçinde kalanlar patlasın. Bak.
Hangi kase?
Halama vereceğim.
Aa güzel, bayağı da büyük. Gönül alama.
Hı hı, halama vereceğim.
Kullanışlı bir şey.
Çok. İçinde sabun varmış, ben hiç bilmiyordum sabun.
Maşallah çok güzel patladı valla. Çayları koyuyoruz şimdi arkadaşlar. Bayağı oldu mu?
Oldu oldu. Bak iki tanesi doldu bile.
Bizlere afiyet olsun o zaman arkadaşlar. Şarjım da bitiyor. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, bir sonraki bir günden nasılsınız? Ee, bugün pazara gittik geldik. İşte aldıklarımızı falan göstermek istiyorum.
Selam.
Selam. <laughs>
Pazara gittik geldik. Bayağı güzel alışveriş yaptık bugün ha.
Çok güzel.
Bugün pazar ucuzdu yani, değil mi?
Bayağı ucuzdu. Evet.
Güzel alışveriş yaptık.
Hele hele şu şok fiyat.
Bu evet. Bu ilk girişte hemen vardı.
on lira.
on liraydı. Çok da severim böyle minik minik.
En güzeli zaten böyle oluyor.
Evet.
beş liralık tuttu bir de o.
Hı hı.
Bayağı da aldık.
Evet, evet. Salatalık. Bu da on beş liraydı bir kilo.
on beş lira.
beş tane enginar yüz liraydı.
yüz lira. Enginarlar güzeldi ama.
Evet. Enginarlarımız güzeldi böyle. Ondan sonra şimdi girit kabağı aldım haşlamak için.
Ay çok güzel.
O yemeğe de olur. Kuzu etiyle güzel oluyor.
Kızartmalı. Öyle mi?
Hmm, kuzu etiyle bu çok güzel oluyor.
Ha, hiç yemedim.
Ondan, bu ne kadardı? otuz muydu?
Bu elli liraydı kilosu.
otuz, elli lira mıydı?
Hı hı.
Şöyle domates aldık. Domates de otuz beşti.
Evet.
Bir kilo tuttu burası. Tatlı biber aldım kahvaltılık. Bu da elli liraydı.
elli liraydı. Mantar.
Mantar aldım. Şöyle.
Kestane değil mi bu?
Kestane mantarı iki yüz liraydı kilosu. Herhalde bu da elli lira bir şey tuttu. Limon aldık.
Evet, limon da yirmi liraydı kilosu.
yirmi liraydı. Bezelye aldım. Kilosu elli liraydı bir kilo.
Hı hı.
Taze soğan aldım. Bir demedi yirmi, on beş liraydı. Soğan aldık. Elma da almış eşim ama ne kadar onun da fiyatı bilmiyorum.
Evet, güzel bir alışveriş.
Bizim pazarımız bu kadardı. Pazar alışverişimiz. Güzel bir alışveriş yaptık.
Arkadaşlar bu arada e, pazarda takipçimizle karşılaştık. Tam biz böyle mantarcının, mantarcının oradaydık.
Mantar alıyorduk, evet.
Ondan sonra Kübra abla dedi. Adı da buradan Begüm. Çok teşekkür ederiz Begüm'cüm. Annesiyle birlikte geldiler yanımıza. Oradan dedi bakıyorum dedi, benziyor ama dedi bir bakacağım dedi. Bu arada da bize dedi siz de yatıyoruz, <laughs> siz de kalkıyoruz, her gün izliyoruz yani siz dedi. Çok mutlu olduk.
Güzel bir şeydi böyle insanın tanıdık, hani böyle kar, gelip de karşımıza sizi tanıyoruz, sizi izliyoruz demesi hoşumuza gitti yani.
Evet. Evet.
Ege Kent ikidenlermiş herhalde, değil mi? Oradan gelmişler.
Evet. Emine teyzenin oradan değil mi?
Hmm, evet, evet.
Emine teyze de orada oturuyor.
Ve ilk kez gelmişler bu pazara.
Öyle mi dedi?
Öyle dedi. İlk kez bu pazara geldik dedi. Kadınla konuştum ben.
Ha.
Çamaşır almak için geldim dedi.
Hı hı.
Ama pazarınız çok güzelmiş dedi.
Ben onu şey algılayamadım.
Sen kızla konuşuyordun o sırada.
Hı hı.
Ondan sonra Zafer'den bahsettiler. Zafer'i söylediler.
Evet.
Dediler siz de yatıyoruz, siz de kalkıyoruz Kübra'nın dediği gibi. Her gün dedi hemen hemen sizi seyrediyoruz dedi. Çok da evet, hoşumuza gitti yani bir takipçimizle karşılaşma.
Haftada üç gün ya. Evet, biz tanımıyoruz ama onların bizi tanıması bizi çok mutlu ediyor.
Evet, evet. Kübra sayesinde ben de tanınmış <laughs> oldum.
Aynen, bu arada da Begüm'cüm yorumuna da bekliyorum. E, yorum yapmadan izliyormuş. Yani bir kalp bile atsan, e, varlığını <laughs> göster.
Evet, evet.
Hoşumuza gidiyor böyle. Bu şekilde. Ben de birazdan aldıklarımı gösteririm. Benimki de pazara burada duruyor. Bugün de yemek yiyeceğiz beraber.
Evet.
İşte onun hazırlıklarına geçtik. Patates falan kızartıyoruz. Öyle bugün spontane bir yemek yiyeceğiz. Allah ne verdiyse diyelim.
Evet.
Sebze yemeği falan herhalde onları şey yaparken göstermeyiz.
Göstermeyiz çünkü zaten baban acı- acıktı. Bir telaş içinde.
Evet.
O yüzden hemen bir salatamızı yapalım yanına. Allah ne verdiyse.
Çünkü
Kübra bir şeyler getirdi evden. Ben de bir şeyler vardı.
evet.
Allah ne verdiyse beraber birleştirip yiyeceğiz bu akşam.
Çünkü video çekince uzuyor yemek yapması.
Evet, evet, evet.
Ondan dolayı zaten hep birlikte yemek yapıyoruz. Sıkıntı yok yani, hep görüyorsunuz bizleri.
Aynen. Aynen. Bir de Kübra'cığım patates istedi. Patates kızartacağım ona.
Evet, of. Başka bir şeye gerek yok benim için.
Başka bir şeye gerek yok.
<laughs> Zafer de deniz börülcesi istedi.
Aynen öyle.
Millet şimdi şey zannetmesin balık yiyor bunlar diye.
Yok, balık değil ama işte herkesin istediği bir şeyler olunca böyle herkesin istediğini ortaya karışık yapalım dedik.
Evet. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, bizler de yemeklerimizi yedik, eve geldik. Hatta şu an saat bir buçuğa geliyor. E, geldikten sonra bugün Leyla vardı, onu falan izledik işte. Anca bunları e, dolaba koyma fırsatım oldu. Bozulacak bir işte mantar vardı, onu dolaba koydum. O kadar. Diğerlerinde zaten bozulacak bir şey yok. Yani e, şu anlık birkaç saat dursa dışarıda bir şey olmaz diye düşündüm. Aldıklarımı hemen geçelim. Böyle beş tane enginar var. Enginarlar çok güzel. Tam yemeklik yemeklik böyle. Buralarını da zaten koyuyorum saplarını. Güzel lezzet veriyor. beş tanesi yüzde artık enginarlar bir tık daha indirime girmeye başladı. E, domatesleri çok beğenerek aldım. Kilosu otuz beş liraydı. Ben böyle yirmi liralık mı ne galiba geldi, hatırlamıyorum. Böyle bir şeydi. Domatesler böyle tam sulu sulu, bugün de yukarıda zaten yaptık. Aynı yerden almıştık. Sulu sulu çok güzel. E, kilosu elli liraydı bezelyenin. Ben de e, yirmi liralık aldım. Çünkü içine patates falan da girince yemek çoğalıyor. Zafer'le ikimize göre aldım. En bezelyeler de çok güzeldi. Tadına baktım orada. Bir tane böyle üç adet, yani bir demet diyelim. İçinde üç tane var. Sarımsak aldık. Yemeklerin yanında bazen de yiyoruz. Güzel oluyor. Ondan böyle aldım. Bu da otuz liraydı. Bunun fiyatı da düşmüş. elli altmış lira oluyordu bir ara. Bu da ıspanak arkadaşlar. Yine Zafer'e aldım. Yemeklik oluyor. İnsan her gün her gün ne yapacağını da şaşırıyor. Bu da otuz liraydı. Yarım kilosu on beş liraydı. Yarım kilo aldım. Patateslerim de on beş liraydı kilosu. Burası yirmi liralık tuttu. Patatesim de azalmıştı. İyi oldu, aldım. beşten sonra birazcık daha bir tık daha geç gittikten sonra on liraya beş liraya düştüğü zamanlar da oluyor. Ben bugün beşe doğru gittim ama yine on beş liraydı. Ondan böyle aldım. İyi yani, fiyatları güzel. Böyle kilosu on liradan soğan aldım ben de böyle birazcık. Yine olmazsa olmazımız radikalar ve radikalarımız bitmeye de başlıyor artık. Hafta yok dediler ama yine oluyor yani ya, Mayıs'ın sonuna kadar bulunuyor. Alırım herhalde pazardan. Eğer zaten ot alacağımız zaman erken gideriz. Zafer erken gidiyor ot alacağı zaman. O bir gider pazara, ben zaten sonra da gidiyorum.
Kilosu on beş liradan salatalık aldım. Salatalıklar minik minik böyle arkadaşlar. O yüzden alayım dedim. Zafer de böyle küçük salatalık seviyor. Burası on lira mı beş lira mı ne tuttu? Az aldım. Haftaya tekrar alırım diye. Böyle de semizotu aldım arkadaşlar. Diğer e, semizotunu biz sevmiyoruz. Hani biraz daha böyle büyük oluyor ve rengi biraz daha açık oluyor. Onu biz sevmiyoruz Zafer'le ikimiz. Alacağımız zaman bundan alıyoruz. Bu yabani semizotu oluyor zaten. En faydalısı da bu zaten. Hani hem de en lezzetlisi. Pirinçli böyle domatesli salçalı yaptığım zaman çok lezzetli oluyor. Artık semizotları da çıkmış. Bol bol yeriz. Çok da şifalı bir ot. Ondan aldım böyle. Bu da tanesi yirmi beş liraydı. Tabii ilk çıktığı için pahalı oluyor bir tık. E, mevsimine geldiği zaman da bir on liraya falan beş liraya düştüğü zamanlarını biliyorum. Şu anlık bir yemek olsun diye aldım böyle. Burası iki yüz liradan istiridye mantarı aldım. Soteli böyle karışık domatesli, salçalı, biberli güzel oluyor. Böyle de biraz içine yine kilosu iki yüz liradan kestane mantarı attırdım. Ne kadar geldiyse artık işte. iki üç tane olsa yeter. iki dört tane falan var işte. Burası yarım kilo. Bunları da bir ara yeriz çünkü bu hemen yenmesi gereken bir yemek. Ee, sebze. Bir hafta falan tutuyorum ben dolapta. Bir haftaya kadar benim bozulmuyor. Ama sizler kendi buzdolabınızın durumuna göre bakabilirsiniz. Ona göre tüketimini yaparsınız zaten. Kendiniz de bilirsiniz. Ben bir hafta falan tutuyorum. Bazen ikinci hafta falan tekabül ettiği oluyor. Bozulmuyor yani herhangi bir şey. Benim buzdolabımda şu an sıkıntı yok yeni olduğu için. Böyle de bir cüzdan aldım arkadaşlar. Geçen böyle e, cüzdancıda çekim yaptığımda annem de orada bir tane cüzdan beğenmişti. Ama aynısı değil sanırım. Bilemedik yani aynısı olup olmadığını. Başka satıcıdan aldık zaten. Tam Bostan Pazarı'nın girişinde. Böyle annem de rica etmişti. Bir tane böyle aldım. Bunun fiyatı da on lira arkadaşlar. Hediye değil zaten. Annem bunun fiyatını da biliyordu. Anneme ben aldım böyle. Goldlu, simli. O da böyle ışıltılı istemişti benden. Anneme de hediye olsun. Telefonunu falan koyar. E, içine para koyar. Bir yere gideceği zaman iyi olur. Yani bir gün olur, bir şey olur. Akşam dışarı çıktığında bile güzel olabilir yani. Onu da anneme aldım böyle. Güle güle kullansın. Burada da arkadaşlar parlatıcı aldım kendime. Yani bulaşık makinesine <laughs> kendime diyorum. Bulaşık makinesi parlatıcım bir tane, bir damla bile kalmadı. Geçen işte makineye koydum en son. Hadi alayım dedim. İnternetten söyledim bunu ben de. Hem hepsi buradan işbirliğim falan yoktur. Ben premium arkadaşlar. Premium'a üye oldum. Onun için hiç böyle e, para vermeden, yani kargo ücreti vermeden, diyelim yüz liraysa yüz liraya alıyorum. beş liraysa beş liraya alıyorum. Üzerine bir kargo ücreti dahil etmiyorlar. Yani bu herkese özel. Bana özel değil yani, işbirliğimiz falan kesinlikle yoktur. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Çok da güzel paketlemişler valla. Sık sık böyle. Bunu bir açayım size de göstereyim hem. Sonra yerine koyarım artık. Böyle arkadaşlar sekiz yüz mililitresi yüz elli liraya aldım ben. Evet, sekiz yüz mililitresiymiş. Böyle fiyatı da çok iyi gerçekten yani. O yüzden alayım dedim.
sekiz yüz milime yüz elli lira hiçbir yerde yok. Böyle burayı da paketlemişler. Sağlam bir şekilde geldi. Bu da kullanırım işte. Finish zaten en güzel markalar arasında. Finish, Fairy falan. Böyle arkadaşlar. O zaman alışverişim bu kadar. O zaman arkadaşlar ben de videomu kapatmak istiyorum. Mini vlog, kısa vlog gibi bir şey oldu. Yine bir yirmi dakika falan herhalde yapar gibime geliyor. O zaman beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yepyeni bir vlogda görüşmek dileğiyle. Videomuzu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bugün de böyle pijamam civcivli <laughs> arkadaşlar. Sizlere o zaman civcivlerimle veda etmek istiyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar.